Karan gel anneciğim, hadi balon oynayalım.
Yeşil, yeşil, ben, yeşil balon nerede?
Gol yap. Yeşil işte, yeşil ya bu. Ha öbürü mü? Öbürü yolda düştü ya anneciğim. Yanından arabalar geçiyordu, alamadık.
Bu ne?
Bu da yeşil ama bu açık yeşil. Hadi gel gol yapalım. Aa, balon savaşı yapıyor Karan benle. Şuna bakın. Ya dur diyorum sana. Karan, ay Karan düştü.
Uh-oh.
Bak bak hala kalktı, bana neler yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Şuna bakın ya. Ya Karan bir dakika dur ya. Ya <laughs> yakaladım. Ben de yakaladım. Ay kaçıyor balon elimden. Ya yakalayamadım. Karan yakaladı balonu. Anneciğim ya. <laughs> Ama benim balonum yok Karan. Böyle nasıl savaş yapacağız? Benim elimde balon yok. Böyle balon. O zaman ver balonu bana, ben savaş yapayım. Hop, hop. <laughs> Karan yakala. Hoppa. Ay gitti balon nereye? Gitti. Balon nereye gitti? Şuna bakın arkadaşlar ya. <laughs> Dur dur. Dur seni yaramaz dur. Anneciğim hadi at bakalım baba. Aa Labubu. Karan Labubu geldi. Ey çocuklar, ne yapıyorsunuz burada ya? Vay ne kadar güzel bir balon. O balonu bana ver. Patlatacağım o balonu.
Uh-oh.
Ey sen beni tanıyor musun? Ben Labubu. Bakın pembe Labubuyum ben. <gasps> Anneciğim Labubu geldi. Ver çabuk şu balonu. Biraz da ben oynayacağım. Hayır hayır verme Karan, yanıma gel anneciğim. Gel çabuk, bu balonları patlatıyormuş. Tabii patlatacağım. Balon patlatmak benim en sevdiğim şeydir. Çabuk o balonu bana ver. O balonu da patlatacağım. Hayır veremeyiz Labubu. Git hemen buradan. Hayır ben balon patlatmayı çok seviyorum. Üstelik o yeşil balon benim en sevdiğim balon renginde. Çabuk onu bana ver. Anneciğim şuna bak. Sen bizim öbür balonumuzu bul Labubu, git buradan. Hayır ben gidip de balon arayamam. Buradaki balon güzel. Ben bu balonu istiyorum. Karan onu bana ver, patlatacağım onu. Anneciğim ya Labubu balonumuzu patlatacakmış. O da ne? O bir su tabancası mı? Hayır sakın beni ıslatma. Hiç hoşlanmam ıslanmaktan. Islat anneciğim, sevmiyormuş. Aa, aa, aa yapmasana, dursana çocuk ya. Of sen şimdi görürsün, patlatacağım senin balonunu. Anneciğim ya şunun yaptığını bak, balonumuzu patlatacak. Islat Karan şunu. Islat çabuk anneciğim, bu sudan korkuyor belli ki. Islat çabuk. Yapma diyorum sana ya. Of of ne yaptığını zannediyorsun. Aa şu çocuğu yaptığına da bir bakın ya. Anneciğim ıslat ıslat ıslat. Aa her yerim sırılsıklam oldu ya. Bütün tüylerim ıslandı senin yüzünden. Sen şimdi görürsün. Ha, şu balon burada işte, gidip şu balonu alayım. Of ya yine yakalayamadan kaptı bu çocuk ya. Of çabuk o balonu bana geri ver Karan. Çabuk.
Şuna da bir bakın. Bir de benimle oyun oynuyor. Sen şimdi görürsün. Nerede benim iğnem? Hemen patlatacağım onu. Anneciğim patlatacağım diye ıslat bir daha. Islat çabuk, kaçıracağız bunu anneciğim. Çabuk ıslat. Hayır ıslatma, ıslatma diyorum sana. Aa, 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 aa. Şunun yaptığına bakın. Şimdi gidiyorum ama yine geleceğim Karan. Görürsün sen gününü. Nereden gideceğim ya? Şuradan mı gidiliyordu ya? Ha burada balkon varmış. Gideyim dur şuradan gideyim. Aa ıslatma tamam gidiyorum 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 işte gidiyorum.
Baba bana
Oh, gitti anneciğim gel. Kaçırmayı başardın Karan.
baba bana balonlar.
Evet az daha balonunu alacaktı anneciğim. Ama kurtardım balonunu.
Ben de nasıl tamamladım?
Evet nereden aklına geldi onu su tabancasıyla ıslatmak? Aklımızda olsun Karan, Labubu suyla ıslanmayı sevmiyormuş. Çak bakalım anneciğim, kurtardık balonumuzu. Yaşasın. Hadi o zaman balon savaşına devam edelim. Arkadaşlar biz Labubu'dan su tabancasıyla kurtulduk. Size de gelirse eğer su tabancasıyla korkutup kaçırabilirsiniz. Biz Karan'la birlikte balon savaşımıza devam ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Karan'a en sevdiği abur cuburları aldım. Vereyim de mutlu olsun, yesin güzel güzel. Karan. Aa, nerede bu çocuk ya? Şimdi burada oyun hamurlarıyla oynuyordu. Nereye gitti acaba? Neyse ben buraya koyayım. O hamurlarının yanına geldiği zaman görür, sevinir. Öyle dursun bakalım. Görünce mutlu olur şimdi bunları burada. Hadi bakalım. Nereye gitti acaba yaramaz Karan? Bir bakayım bakalım içeriye mi gitti? Karan, ben geldim seninle oynamaya. Ne oynuyorsun bakalım? Neredesin? Aa, yok burada. Nerede bu ya? Ben de bununla oyun oynamak için gelmiştim. Vay ne kadar da güzel oyun hamurları var burada ya. Şunlarla birazcık oynayayım Karan gelene kadar. Hmm, şablonları falan da varmış. Ay hamurlara bak, renkli renkli. Pembe, mor, kırmızı, mavi, yeşil, sarı her renk var. Bu da ne böyle? Burada çok güzel abur cuburlar var.
Uh-oh.
Ben bunları yemeliyim. Ama Karan üzülür mü ki? Ama yememiş zaten. Demek ki yemek istememiş. Yoksa bunu çoktan bitirirdi. Hmm, hangisini yesem ki ya? Yumurtayı mı yesem, korneti mi yesem? İkisini de çok severim aslında. Hmm, hangisini yesem ya bilemedim. Neyse ben bunların hepsini alayım en iyisi. Ama ya Karan gelirse? Dur dur. Ben böyle ortalıkta yemeyeyim. Ben bunları alayım. Şöyle bir yere saklanayım. Nereye saklansam ya? Nereye saklansam? Şurada mı yesem? Yok ya, burada görür. Şurada mı yesem? Hmm, kapıyı açınca direkt görür beni. Nerede yiyeceğim ya? Ha buldum. Dur bakayım şu dolabın kapağını bir açayım. Evet işte burada yiyebilirim. Tamam tamam burada yiyeyim ben en iyisi.
Evet, Karan beni burada hayatta bulamaz. Şu dolabın kapağını da kapatayım şimdi. O gelmeden hepsini yiyeyim. <laughs> Yeseydin şapşal, bana ne? Hmm, bu kadar lezzetli şeyi bırakacak halim yoktu. Neyse, burası çok gizli. Karan beni burada hayatta bulamaz. Şuranın kapağını da kapatayım bakalım. Güzelce yiyeyim hepsini. Nerede bu Karan ya? Karan! Anneciğim.
Ben bunu istiyorum.
Ne yapıyorsun burada ya? Sen hamurlarınla oynamıyor muydun? Karan, ben senin odana ozma koydum. Yedin mi onu anneciğim? Sürpriz yumurta koydum, kornet koydum. Yemedin mi? Gel göstereyim sana, gel. Gel gidelim odaya. Koş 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 koş. İşte burada. Ta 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 tam.
Uh-oh.
Aa, nerede bu ya? Ama ben buraya koymuştum Karan.
Kime? Kime attı?
Bilmiyorum, buraya koydum. Sürpriz yumurta koydum, kornet koydum. Hatta hamurlarının tam yanına koydum anneciğim, sen gelince gör diye.
Kime? Bu mama odayım nerede?
Nerede bilmiyorum ki anneciğim ya. Of, şuraları arayalım bir.
Daya bak hırsıza.
Şuraya falan mı düştü acaba anneciğim? Yo, düşmemiş. Buraya mı düştü? Burada da yok. Aa, nerede bu ya? Nereye gitti acaba anneciğim?
Daya
Ama ben buraya koyduğuma eminim. Birisi mi aldı anlamadım ki. Dur bakalım bir. Nerede bu ya? Aa, yok, burada da yok. Burada da yok. Ama nerede? Getirdim ama ben. Dur bakalım. Acaba Karan gel bir dakika gel. Gel bir dakika. Acaba birisi mi geldi aldı acaba? Ha, dur bakalım bir. Biz en iyisi bu odayı bir arayalım. Çünkü bu odadan çıksa mutlaka ben görürdüm anneciğim. Tamam mı? Bu odayı arayalım bir, gel bakalım. Gel bakalım arayalım bir şuraları.
kimse.
Nerede bu ya? Bunun altında var mı? Yok. Bu dolabın içinde zaten yoktu. Şu çekmeceye bakalım. Burada da yok. Hmm, bu çekmeceye bakalım. Burada da yok. Burada da yok. Nerede bu ya? Dur bakalım bir anneciğim, bir de şuraya bakalım. <gasps> Şuna bak Karan. Po yaramazı gelmiş almış.
Uh-oh.
Po, ne yapıyorsun burada? Ya siz beni nasıl buldunuz ya? Of ya. Yemeden yakalandım. Karan ne olur benimle paylaş. Karan beni bekle.
Parada bir.
Benimle paylaş ne olursun, çok canım istiyor.
Para, parada bir yemiş zaten.
Yaramaz Po, niye geldin aldın? Hayır anneciğim, niye verecekmişiz? Neden haberimiz olmadan aldın Po? Ya ben siz yemiyorsunuz sanmıştım. Onu bana ver lütfen ya. Of ya, yakalandım yemeden. Getir çabuk onu bana, ver çabuk onu. Ver diyorum sana Karan, ver. Onlar benim, sen yememişsin. Çabuk onu bana ver hemen.
Ben yiyeceğim.
Yaramaz Po, çabuk git bu evden. Ya ama o yememiş zaten, benim olsun lütfen. Şuna bak şuna. Hem bizim abur cuburlarımızı almış hem de bana ver diyor Karan, görüyor musun yaramazı?
Parayı
Hayır veremeyiz tabii ki. Vermiyoruz Po, git buradan. Ya of ya, işte küstüm gidiyorum. Küs git çabuk buradan. Çabuk git. Gidiyorum işte, küstüm, balkondan gideceğim. Git nereden istiyorsan oradan git Po. Yaramaz şey seni. Gidiyorum gidiyorum, merak etmeyin, gelmeyeceğim bir daha, küstüm size. Yaramaz Po'nun yaptıklarını görüyor musun anneciğim? Dur bakayım tam mı? Evet, iki tane yumurta, bir tane de ozmo koymuştum. Tam. Karan görüyor musun? Bir de almış da dolabın içine saklanmış. Fark etmeseydik yiyecekti hepsini anneciğim. Görüyor musun şu yaramazı? En çok hangisini sevdin sen?
Bu konu ne?
Korneti mi sevdin? Tamam o zaman kornetten başlayalım. Ben de yumurta yiyeyim o zaman, tamam mı?
Bunu kim yedi?
Onu da sonra sen yersin, anlaştık mı?
Ay bunu da sen yedin.
Tamam, onu da ben yiyeyim. İki yumurtayı ben yiyeyim, bir korneti sen ye o zaman. Arkadaşlar biz Pou'dan abur cuburlarımızı kurtardık. Şimdi onları yiyeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Ben
İşte geldim Arel ve Karan'ın evine. Bakalım bunlar neredeymiş? Burada mı bu yaramazlar? Buradalar mı? Bakalım. Burada yoklar. Evet, burası sihir yapmak için ideal bir yer. Şimdi artık amacıma ulaşıp eğlenmem lazım. Önce buraya onların en sevdiği şeyden getireyim. Durun bakalım, şurası uygun. Hop, işte geliyor. Bir ve iki ve üç. İşte oldu. Üç tane farklı farklı ozmo. Arel ve Karan ozmoyu çok seviyor. Şimdi bir de güzel bunlara sihir yapalım ki hangisini seçerlerse seçsinler sihrim işe yarasın. Çok eğlenceli olacak.
Uh-oh.
Hadi bakalım şimdi bu yumurtayı ya da bu keki ya da bu korneti yiyen Arel ve Karan kel olacaklar. Çok eğlenceli olacak. Hadi bakalım, yapıyorum sihrimi. Hazır mısınız çocuklar? Hokus pokus, abrakadabra, Arel ve Karan bunları yediğinde kel olsunlar. <laughs> İşte oldu. Artık bunlar sihirli. Şimdi hangisi yerse yesin bunları, kel olacaklar. Çok eğlenceli olacak. Ben de görünmez olup bir kenarda izleyeyim bakalım bu şapşalların düştüğü durumu. <laughs> Hadi bakalım, ben kaybolayım da anlamasınlar benim yaptığımı. Bay bay. Karan, ne yapıyorsun anneciğim orada ya? Şunun saklandığı yere bakın arkadaşlar.
Ben bana oynuyorum.
Niye oraya saklandın? Emziğini çıkarsana.
Sen Oynuyorum.
Saklambaç mı oynuyordun? Hmm, benim daha iyi bir fikrim vardı. Hani biraz önce demiştin ya içerideki hayvanlarımızla oynayalım diye. Hadi gel gidip hayvanlarımızla oynayalım Karan. Koş bakalım, koş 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 koş. Gidiyor. Ay! Karan koşarken düştü arkadaşlar ama tam gaz devam ediyor koşmaya.
Uh-oh.
İşte gidiyoruz. Neredeydi oyuncaklarımız? Aa, bunlar ne? Sen mi koydun bunları?
Yok kim koydu?
Kim koydu? Acaba Arel mi koydu anneciğim bunları buraya? Hmm, hepsi de birbirinden lezzetli ya. Bu neymiş? Bu kek. Bu sürpriz yumurta. Bu da Karan'ın en sevdiği kornet. Yemek ister misin Karan?
Evet.
Hangisinden başlayalım?
Ha, koydu.
Tabii ki kornet. Karan korneti çok seviyor arkadaşlar.
Buradaydı baba.
Orada mı yiyeceksin anneciğim? Masanın üstüne inir mi? Gel sandalyene otur öyle ye bari.
Ay buraya.
Gel bakalım sandalyene otur anneciğim. Daha neler nerede yiyor arkadaşlar? Şuna bakın, masanın üstünde yiyecekmiş Karan. Masanın üstüne oturdu. Anneciğim ya sen boya mısın? Sen oyun hamuru musun? Ne işin var masanın üstünde?
Ama ben yemek istiyorum.
Tamam hadi orada yemek istiyormuş. Ben sana yardım edeyim mi açmana?
Evet.
Dur bakalım şimdi aç.
Daha atıyor ya.
Sen açabiliyor musun? Ben açayım istersen, ver ben sana yardımcı olayım.
Arabayı açabiliyorum zaten.
Getir ver, ben sana yardımcı olayım işte. Ver bakalım.
Bunu söyleyeceğim. Bunu, bunu kim yiyecek?
Kim yesin? Onu da Arel yesin. Belki bunları Arel koymuştur. Acaba baban mı koydu?
Bunu, bunu kim yiyecek?
Sürpriz mi yaptı bize? Onu da Arel yesin. Birini baba yesin, birini Arel yesin ya da. Olur mu?
Bunu, bunu baba yaptı.
Açamadım çocuklar ya bir türlü.
Bana da sarılmak ki.
Bak bakalım ne çıkmış.
Aa,
Ne çıkmış anneciğim?
buradan. Aa, bu.
Panda mı çıkmış? Bakalım ne çıkmış. Göremiyorum. Bakabilir miyim?
Atla mı?
Hmm, Ozmo'nun kendi karakteri çıkmış arkadaşlar. Bakın böyle kaçıyor gibi. Durun bakalım Karan'a yardım edelim. Getir Karan, yardım edeyim sana.
Diğer yerine ben atabiliyorum.
Al bakalım, nihayet açabildim. Evet, Karan'ın en sevdiği Ozmo kornet arkadaşlar. Ama şuna bakın yediği yere ya. Masanın üstünde yiyor. Anneciğim ne yapıyorsun? Aşağı inip yesene. Lezzetli mi? Güzel mi? Beğendin mi?
Bana bir soru arıyor.
Ne oluyor anneciğim? Eyvah, Karan bana bir şeyler oluyor dedi arkadaşlar. Ne oluyor acaba? Karan iyi misin anneciğim? Kendini kötü mü hissediyorsun? Hasta mı oluyorsun? Acaba bozuk muydu bu ya? Bozuk mu? Ama daha yeni açtık paketini.
Uh-oh.
Aa, anneciğim iyi misin? Bir şeyler oluyor diyor arkadaşlar.
Ama bunu,
Ne oluyor acaba Karan'a?
ama bunu üstünde var.
Evet, oraya da çikolata bulaşmış. Sen kendini kötü mü hissediyorsun Karancığım? Ay bir şeyler oluyormuş Karan'a arkadaşlar. Bir tane daha ye bakalım anneciğim. Acaba sana mı öyle geldi ki?
Tadında bir değişiklik var mı? Güzel mi tadı?
Burası.
Aa, güzel değil mi? Aa, en sevdiği şeydir halbuki. Neden güzel değil dedi ki o çocuk şimdi? Yemeyelim en iyisi. Karan, kendini hala kötü mü hissediyorsun? Aa, bir şeyler oluyor galiba Karan arkadaşlar.
Buradaki
Olamaz. Karan kel oldun anneciğim. Şu haline bak. Arkadaşlar Karan Ozmo'yu yediğince kel oldu. Anneciğim saçların gitti, ne yapacağım?
Hayır, ayak orada yerde.
Eyvah, ne yapacağız şimdi Karan? Şuna bakın arkadaşlar, Karan kel oldu. Karan'ın saçları gitti. Upuzun saçları gitti oğlumun. Eyvah Karan, ne yapacağız anneciğim?
Uh-oh.
Saçların yok. Kafanda hiç saç yok. Kel oldun. Eyvah, ne yapacağım şimdi ben ya? Ne diyeceğim ben Arel'e babana?
Yine, yine yiyeceğim.
Eyvah. Anneciğim hala yiyeceğim diyorsun ya. Kafanda saç kalmadı. Karan saçların yok oldu anneciğim. Bir şey yapmamız lazım.
Yine lazım.
Eyvah, kim yaptı bunu ya Karan'a? Karan'a bunu kimin yaptığını bulmam lazım arkadaşlar. Kim yaptı siz biliyor musunuz? Anneciğim seni nasıl kurtaracağım ya? Bunu da yedin şimdi, nasıl iyileşeceksin sen? Tekrar eski haline dönemeyecek misin yoksa Karan?
Bana acaba.
Eyvah. Nasıl böyle kalacaksın anneciğim? Şuna bakın, Karan kel oldu arkadaşlar. Of ya, nasıl düzeltebilirim seni Karancım ya? Bir yol bulmam lazım seni düzeltmek için. Şuna bakın arkadaşlar ya, Karan kel oldu.
Ay bana acaba.
Çok mu sevdin anneciğim? Bir de böyle kalacağım diyor arkadaşlar. Bu halinden memnun galiba Karan. Ne yapsam ki seni düzeltmek için? Acaba bunları çöpe atsam düzelir misin?
Hayır, hayır.
Dur dur, ben en iyisi bunları çöpe atayım. Belki çöpe atarsam sen düzelirsin Karan.
Hayır.
Beni burada bekle, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Şuna bakın arkadaşlar, Karan kel oldu. Bir yol bulmam lazım. Hemen bunları çöpe atıp geleceğim şimdi ben. Beni burada bekle, tamam mı Karan? Bekle beni burada, tamam mı Karan?
Tamam.
Tamam. Umarım düzelmiştir ya. Attım bütün yumurtaları falan. Ha Karan düzelmişsin anneciğim. Düzelmişsin.
Baba, ben aldım.
Evet anneciğim, kel oldun, hiç kafanda saçın kalmamıştı biliyor musun?
Sen aldın değil mi?
Evet bak düzeldin. Tekrar eski haline döndün. Saçları falan yerine geldi. Karan düzelemeyeceksin diye çok korkmuştum anneciğim ya. Bu sandalyeyi sen mi devirdin böyle?
Evet.
Düzelt anneciğim ya. Kim yaptı acaba bunu? Bunu kim yaptıysa onu bulmamız lazım.
Ben yaptım.
Cadı mı yaptı? Sen gördün mü? Yaramaz cadı yine gelmiş bizimle uğraşmış.
O nerede?
Bilmiyorum ki anneciğim ya. Kesin burada bir yerde bizi izliyor. Gizlenmiştir, görünmez olmuştur anneciğim. Bizi izliyordur kesin. Yaramaz cadı.
Ne yapıyor
Ne bileyim ben, bir daha geldiği zaman onu mahvedeceğim Karan, tamam mı anneciğim? Bir daha gelen hiçbir şey yemeyelim bari. Ben bizden birisi aldı zannetmiştim. Saçların gelmeyecek diye çok korktum Karan ya. Neyse bakın eski haline döndü Karan'ın saçları arkadaşlar. Şimdi oyunumuza devam edebiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.